Evet, kameradayız.
Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm kutlandı ve annemden böyle bir şey aldı. Çok ama çok sevindim. Kızlarda çok güzel ses çıkıyor ama uzaklaşınca daha çok güzel ses çıkıyor. Hanım gibi ses çıkarıyor.
Bu oyuncağın adı nedir acaba?
Oyuncağın adı bilmiyorum ama adı Kaktüs. Adına Kaktüs koydum. Şarkılar söyleyebiliyor. Erkekler ses çıkarttığı zaman o kadar komik bir ses çıkıyor ki güle güle ölürsünüz yani. Şimdi açıyorum. Sessiz olun.
Evet, açma yerine bakalım.
Şuradan. Bak burada şarj yeri.
Evet. Şarkı burada şey yer. Evet.
Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Uzaktan yapıyorum.
Evet, uzaktan dinleyeceğiz şimdi. Sen konuş oradan.
Merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Dın gudu dın gudu dın gudu dın. <laughs> Şimdi arkadaşlar erkek söyleyecek.
Mourinho ne yapacak? Fener yine berabere kalmış. Ha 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 Fener. Fener ağlama, Fener ağlama. Ağlama Fener ağlama, ağlama Fener ağlama. Fener yine yaladı, Samsun berabere kaldı. Ada nerede ada? Ada! Vak vak! Kurbağa dere düşmüş, ne demiş? Vah vah demiş. Vah vah.
Dur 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 dur.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şarkı açacağım.
Evet. Şarkı dinliyor.
Ödümü koparttın ama. Tamam sus. Tamam.
Oy.
Kopuyoruz arkadaşlar. Evet. Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Siz de böyle bir şey almayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.